Arkadaşlar, gemlik cinsi zeytinlerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi bu zeytin bahçesi hiçbir zaman sulanmadı. Çünkü burası sulanacak bir yer değil. Su çıkmıyor buraya. İlaçlama olarak sadece bordo bulambaç vermiştik. Başka bir şey yok. Gübreleme olarak da sadece hayvan gübresi dökmüştük. Birer el arabası diplerine yanmış hayvan gübresi. Şöyle sadece yağmurlarla sulanıyor burası. Başka sulama şansımız yok. Az sonra bunu götürüp çektireceğiz. Toplananları bakalım kaçta kaç oranında yağ verecek. Evet arkadaşlar, yine bir miktar zeytin getirdim aynı yere. Yine bakacağız. Aradan bir hafta geçti. Bir hafta sonra yağ verimi fazlalaştı mı, azaldı mı ona bakacağız. Yine Hünkar Zeytincilik'teyiz. Aynı yerdeyiz. Şimdi bir haftada ne değişti ona bakacağız. Kaçta kaç verecek? Şu anda buradan biraz zor görünüyor. Şöyle çevirirsek herhalde. Heh. Burası bayağı bir kalabalık. Elektrik kesintisi de olmuş. Az önce biraz bekletecek herhalde bugün bizi. Dediğimiz gibi bu zeytin hiç sulanmadı. Şu anda 225 kilo, bir tane daha geldi. Tamam mı İbrahim? 255,5 kilo. 255,5 kilo.
İbo ben gidiyorum.
Tamamdır emmi.
Evet arkadaşlar, az sonra bakacağız.
Canın sağlık emmi.
Dediğimiz gibi gemlik zeytin cinsi olarak hiç sulanmadı. Artık gübre çuvalları yıkanmıştı. <laughs> Daha onu söylerseniz. Yıkanmıştı. Artı burada da yıkanıyor zaten. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Şu anda dediğimiz gibi elektrik yok.
Abi bidon teneke.
Bir dakika. Bidon bidon.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, yine ismim yazıldı oraya. 255,5 kilo. Kaç yazını bu? 50, 255 kilo. Tamam. Tamam kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok yoğunluk yaşanıyor burada. Her yer zeytin dolu. Bayağı bir bekleyeceğiz sanırım burada bugün. Şöyle. Evet. Sanayi elektriği kullandıkları için elektrikler yok şu anda. Bugün akşam ettirecek herhalde bizi. Şu şekilde. En sevdiğim tarafı da arkadaşlar buranın çok temiz bir yer. Gerçekten. Sürekli her yer siliniyor. Çok hijyenik bir yer. Makineler sıfır zaten. Geçen göstermiştik. Ha, ben bu adamları tanımam. Hiçbir ticari ilişkim de yok. Onu da söyleyeyim. Diğerlerini de tanımam da bunları da tanımam. Ama gerçekten güzel tesis kurmuşlar. Arkadaşlar elektrik geldi ama gördüğünüz gibi kalabalık, çok kalabalık. Her yer zeytin oldu. Düğün yeri gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlarca insan toplandı. Evet arkadaşlar, taşıma bandından ilerlemeye başladı zeytinler. Bu taraftan gidiyor. Buradan yıkama kazanından sular buraya dökülüyor. Gördüğünüz gibi hala kalabalık. Dağlar gibi zeytin var burada. Şöyle. Akşam saatler oldu, hala bekliyoruz. Bence bu makinalardan hemen gelmesi lazım. Yoksa biz gece yarılarına kadar burada sürüneceğiz. Oner makina hemen gönder bence bu adamların makinasını. Yoksa biz burada sabahlayacağız bundan sonra.
Çok şükür bizimkine sıra geldi. Şimdi bizimki gidecek. Sanırım 8 çuvaldı. Evet arkadaşlar, geçen 4'te 1 vermişti. Bugün bakacağız inşallah kaç verecek. Şöyle 1-2 saate kadar belli olur. Evet, son torbamızı da döküyoruz. Evet, diğerinin üzerinden bir hafta geçti. Dediğimiz gibi hani beklemek lazım mı değil mi onu öğrenmek için yine yağımızı ölçeceğiz inşallah az sonra. Evet, zeytinlerimiz gelmeye başladı. Dediğimiz gibi gemlik bunlar. Şu anda taşıma bandında. Evet arkadaşlar, şu anda kazana girmeye başladı. 255 kilo zeytinimiz. Buradan da tam görünmüyor akşam saatleri olduğu için. Şöyle bir yakınlaştırayım. Oner makina, hemen gönder makinaları. Vallahi perişanız burada bak. Burada sabahlamak istemiyoruz. Allah herkese bol bol versin inşallah. Çünkü bunların hepsinde emek var. İnsan alın teri var. Arkadaşlar dediğimiz gibi bayağı bir geç oldu. Saat 2.30'da buraya gelmiştim. Saat 8'e yaklaşıyor. Yeni sıra geldi bize işte. Makine eksikliğinden de var. Elektrik kesintileri oluyor. Ondan da var. Bu adamlara yeni makine gelecekmiş. Hala gelmemiş. Onun sıkıntısını da yaşıyorlar. Dediğim gibi bayağı bir zeytin geliyor. Bir de bugün pazar. Pazar olduğu için daha yoğun. İnşallah bir an önce çektirip evimize gideriz. Oo.
Şuraya bir tane daha torba koyun, yoksa bu baştan akar ha. Şey bu başa gelmiş bak.
Evet, zeytinlerimiz romorkla dökülüyor. En akıllı bunlar bence, çünkü torbaya koymamışlar. Asit derecesi yükselmesin diye. Direkt romorka atıp öyle getirmişler. Arkadaşlar bu arada burası Osmaniye. Sumbas ile Kadirli'nin arasında bir fabrika, yeni bir fabrika. Yerini de belirtelim. Gördüğünüz gibi her taraf zeytin. Evet arkadaşlar, zeytinlerimiz eziliyor şu anda. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız gelmeye başladı tekrar. Gördüğünüz gibi Deniz Hoşbaş. Şu anda gelen yağ bizim yine. Heyecanla bekliyoruz. Aradan bir hafta geçti. Şimdi bidonun darasını almıyor diyorlar. Evet, bekliyoruz. Bu bidon bizim herhalde. Bu bidon bizim herhalde.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar bakın darasını alıyorlar. Gördüğünüz gibi sıfırlıyorlar bidonu koyduktan sonra. Hani yorumun birinde dara alınmıyor diyor da dara alınıyor arkadaşlar. Evet, yağımız gelmeye başladı.
255 kiloydu toplam bugünkü. Bakalım bir hafta beklemeye değer mi, hiç değmez mi? Üzerinden ayaz geçmesi lazım. Ayaz yemesi lazım zeytinin diyorlardı. Bakalım hurafe mi gerçek mi? Gördüğünüz gibi kekik gibi çekiyorum. Deponun biraz dolmasını bekliyor arkadaşımız.
Yani elinize sağlık. Sağ olun.
Hayırlı olsun abi. Evet, 33 kilo olması lazım. Geçenlerde görmüştük. 33 kilo bu. Arkadaşlar 33 kilo. Yağımız gelmeye devam ediyor. Burada başka bir iş var. O bizi ilgilendirmiyor. 33 kilo bu. Azalıyor. Evet. Yağ bayağı azaldı. Bunu da göstereyim şöyle.
Tamam. Şimdi diğerini dolduruyoruz. Yine daramızı aldı. Zeytinyağımızın rengi bu. Sonlarına geldik. Arkadaşlar 17 kilo da bu. 50 kilo. 5'te 1 vermiş. Geçen hafta 4'te 1 almıştık. Bugün 5'te 1 aldık arkadaşlar. Demek ki bekletmeye değmezmiş. Net 50 kilo yağımız çıktı bugün. 255 kilodan. Evet, yağımız da bitti orada zaten. Bugün asit derecesini ölçtüreceğiz. Geçen acemilik yaptık. Ölçtürmemiştik. Bugün ölçtüreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 255 kilodan 50 kilo yağ aldık. Allah bereket versin. Bu da iyi. Ama dediğimiz gibi ayaz yemesi şart değilmiş zeytinin. Veyahut da ağaçtan ağaca fark ediyor. Hesabımızı yapıyoruz şimdi.
Bu da her şeyi çekiyor kardeş.
Evet arkadaşlar. Asit değerini ölçeceğiz şimdi.
Ben 0,7 diyor dayı.
08.
08. İyi mi abi?
Süper.
Süper değil mi? Teşekkür ederiz abi. 08 çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar asit değeri 0,8. Çok iyi dediler. Abicim elinize sağlık. Teşekkür ederiz her şey için. Görüşmek üzere. Abi 07 çıktı. 08 pardon.
08.
Evet.
Maşallah.
Teşekkür ederiz her şey için. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Sağ olun.